Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Pinokyo'nun Sihirli Ormanı. Bir zamanlar uzaklarda bir kasaba varmış. Bu kasabada küçük bir marangoz olan Geppetto yaşarmış. Geppetto'nun en büyük hayali kendi yaptığı bir kuklanın gerçek bir çocuğa dönüşmesiydi. Bir gün Geppetto eski bir ağaçtan sevimli bir kukla yapmaya karar verdi. Uzun ve uğraşlar sonucunda kuklasını bitirdi ve ona Pinokyo adını verdi. Geppetto Pinokyo'ya şefkatle bakarken bir fısıltı duydu. Fısıltı sihirli orman diyordu. Merakla fısıltının peşine düşen Geppetto Pinokyo'yu da alarak ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Ormanda yürürken etrafını saran büyülü ağaçların konuştuğunu gördü. Her ağacın bir hikayesi ve bir sırrı vardı. Pinokyo bu gizemli ormana adım attığında nefesini tuttu ve birdenbire önlerine çıkan bir tavşan belirdi. Tavşan ormandaki yolculuklarına devam etti ve onlara sihirli ormanın hikayesini anlattı. Yıllar önce sihirli orman kötü bir büyücü tarafından lanetlenmişti. Büyücü ormanda yaşayan tüm canlıların konuşmasını ve hareket etmesini sağlamıştı. Ancak lanetin bir bedeli vardı. Her yüz yılda bir masal anlatıcısı gibi ormana bir hikaye getirmezse büyü bozulacak ve orman sessizliğe bürünecekti. Pinokyo ve Geppetto bu büyük sorumluluğun farkına vardılar ve masalın devamını getirmek için mücadele etmeye karar verdiler. Tavşanın gösterdiği yola doğru ilerlediler ve farklı maceralarla karşılaştılar. İlk olarak kibir ağacıyla karşılaştılar. Kibir ağaç ormandaki en eski ağaçlardan biriydi ve geçmişte büyük bir kralın tahtının ayak seslerini olarak kullanılmıştı. Kibar ağaç Pinokyo'ya güven veren bilgelik dolu bir hikaye anlattı. Daha sonra sihirli ormanın koruyucusu olan peri kuşu ile karşılaştılar. Peri kuşu ormanın kalbini temsil ederdi. Pinokyo'ya içinde bulundukları maceranın gerçek bir çocuğa dönüşmenin anahtarını barındırdığını söyledi. Ancak bu anahtarın cesaret ve dürüstlük olduğunu da ekledi. Pinokyo ve Geppetto hikaye boyunca birçok tehlikeli engelle karşılaştılar. Kötü büyücünün tuzaklarından kaçtılar. Gölün üzerindeki kayan buzdan geçmeyi başardılar ve büyük bir ejderhanın gazabından kurtuldular. Ancak cesaretlerini ve umudunu hiç kaybetmediler. Sonunda Pinokyo ve Geppetto masal anlatıcısı olarak ormana geri döndüler. Büyücünün lanetini bozmak için sihirli ormana bir hikaye getirdiler. Hikayelerin içtenliği ve sevgisi ormandaki tüm canlıların kalbine dokundu ve büyü bozuldu. Sihirli orman tekrar sessizleşti. Ancak bu kez mutlu bir sessizlik. Pinokyo ve Geppetto başardıkları güven ardından ormandan ayrılırlardı. Ancak sihirli ormanın onlara öğrettiği değerleri unutmadılar. Pinokyo artık gerçek bir çocuktu ve sahip olduğu bu yeni hayatıyla sevgi dolu bir şekilde yaşamaya devam etti. Geppetto ise kasabada hala marangozluk yapıyordu. Ancak artık yaptığı her kuklanın içinde bir parça sihir barındırıyordu. Her çocuğun hayal gücünü canlandırmak ve onlara masalların büyüsünü getirecek özel oyuncaklar yapıyordu. Bir gün kasabadaki çocuklar Geppetto'nun dükkanına akın ettiler. Çünkü duyulmadı ki Geppetto'nun oyuncakları gerçek birer masal anlatıcısı gibiydi. Her bir oyuncak bir hikaye anlatıyor, çocukların hayal dünyalarını sınırsız şekilde genişletiyordu. Pinokyo babasının bu yaratıcı yeteneği geliştirmesine yardım etmek istedi. Birlikte başka masal kahramanlarına da can verecekleri daha büyük ve daha karmaşık bir proje üzerinde çalışmaya başladılar. Her bir oyuncak çocuklara farklı bir macera sunacak ve onların hayal güçlerini harekete geçirecekti. Geppetto ve Pinokyo'nun dükkanı kasabadaki çocuklar arasında popüler hale geldi. Herkes bu sihirli oyuncakla oynamanın ve masalların içinde dalmanın keyfini yaşamak istiyordu. Kasaba halkı da Geppetto ve Pinokyo'nun birer kahraman gibi görünmeye başladılar.
Bir gün kasabaya kötü bir haber ulaştı. Kötü büyücü intikam almak için sihirli ormanın gücünü ele geçirmek istiyordu. Büyücü ormana sarılarak tüm canlıları susturmayı ve büyüyü sonsuza kadar kontrol etmeyi planlıyordu. Kasaba halkı sonsuz umutsuzluğa kapıldı ancak Geppetto ve Pinokyo bu tehlikeye karşı savaşmaya karar verdiler. Artık masal dünyasının gerçek birer kahramanı olan ikili kasabayı birleştirerek direnişe öncülük etti. Çocuklar ve yetişkinler birlikte hareket ederek büyücünün planını engellemek için ellerinden geleni yaptılar. Sonunda büyücünün ordusu ve kasaba halkının dayanışması arasında şiddetli bir mücadele gerçekleşti. Geppetto ve Pinokyo'nun liderliğindeki direniş büyücünün kötü niyetli planını bozdu. Sihirli orman korunmuş ve kasabalı halka bir kez daha özgürce masallara dalabilme şansına sahip oldu. Geppetto, Pinokyo ve kasaba halkı kahraman ilan edildi. Her yıl kasaba halkı sihirli ormanın minnettarlıklarını göstermek için büyük bir kutlama düzenledi. Geppetto ve Pinokyo ise dükkanlarında yeni masal oyuncakları yapmaya devam ettiler. Çocukların kalplerindeki masal aşkını canlı tutarak büyülü dünyayı yaşatmaya devam ettiler. Ve böylece Pinokyo'nun Sihirli Ormanı masalı sonsuza kadar süren bir masalsı başlangıç oldu. Masal anlatıcısı çocuklara hayal gücünün sınırlarını.